Technopat'tan herkese merhaba. Bu haberimizde sizlerle birlikte Qualcomm'un yeni Snapdragon sekiz yüz otuz işlemcilerinden bahsedeceğiz.
Evet, Snapdragon'un sekiz yüz on işlemcileri zaten bayağı meşhur oldu Recep.
Evet Ali, Snapdragon bir zamanlar rakiplerinin üzerinde tereyağı eritiyordu. Şimdi rakipleri Qualcomm'un Snapdragon işlemcileri üzerine tereyağı eritiyor.
Aynen öyle. Snapdragon sekiz yüz on son zamanlarda birbiri ardına ısınma skandallarıyla haberlerimizde yer aldı sevgili izleyiciler. Bunun üzerine firma çalışmalarını hızlandırdı.
Evet.
Şimdi Snapdragon sekiz yüz onda kullanılan üretim teknolojisi kaç nanometreydi bir hatırlayalım.
yirmi sekiz nanometre miydi Ali?
yirmi nanometre Recep. yirmi sekiz nanometrede de işlemciler var ama ilginçtir. yirmi nanometredeki bu işlemci ısınırken yirmi sekiz nanometredeki pek çok işlemci ısınmadan, yani ılık bir şekilde çalışabiliyor.
Bu biraz işlemcinin tabii ki mimarisine bağlı, işlemciyi nasıl tasarladığınıza, mühendislerinizin ne kadar iyi işlemci tasarlayabildiğine bağlı.
Aynen öyle. Mesela sekiz yüz sekiz modeli de var onların. sekiz yüz sekiz modelinde böyle sorunlar ortaya çıkmadı.
Evet.
Şimdi Snapdragon sekiz yüz onu buna rağmen kullanan telefonlar var mı? Var.
Tabii ki.
Isınmayla başa çıkabilen başarılı tasarımlar yapılabilir mi? Yapılabilir.
Evet.
Ama firma bir defa, e, adını temize çıkarmak için şimdi on dört nanometreyi iki bin on altı yılında zaten piyasaya çıkartacak.
iki bin on altıda çıkacak telefonların biraz daha az ısınacağını umabiliriz bu bağlamda.
Evet, Snapdragon sekiz yüz yirmi on dört nanometre teknolojisini kullanacak dediğimiz gibi ama Samsung burada rakibi Qualcomm'u geride bıraktı.
Kesinlikle hali hazırda piyasada olan Galaxy S altı gibi telefonlar, e, on dört nanometre Exynos işlemciler kullanıyor.
on dört nanometrenin daha düşük nanometrenin avantajı daha az ısınma, daha az enerji tüketimi. Sevgili izleyiciler, şimdi bir de gözler iki bin on yediye dikildi. Daha bir seneden daha uzun zaman var. iki bin on altı modeller Snapdragon sekiz yüz yirmi gelmeden Snapdragon sekiz yüz otuz konuşulmaya başlandı.
Evet ve sekiz yüz otuzla birlikte Qualcomm'un on nanometreye ineceği söyleniyor.
on nanometre inmek çocuk oyuncağı değil gerçekten.
Kesinlikle.
Ee, diğer işlemci üreticilerin yaptığı yatırımlara baktığımız zaman yeni bir nanometre sürecinde üretim yapan bir fabrika yirmi beş milyar dolara kadar bir maliyete mal olabiliyor. Tabii biz Qualcomm'un ne kadar fabrika yatırımı yaptığını burada yeni çıkan haberlerde görmüyoruz.
Evet.
Hatta Qualcomm da bununla ilgili kendisi bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Gerçekten yapıyorlarsa bile açıklama yapmaktan kaçınmak biraz mantıklı Recep. Çünkü on nanometre yetişmedi seneye kaldı dediğin zaman kullanıcılar nasıl tepki verir biliyorsun.
<laughs> Kesinlikle pek hoşlarına gitmeyecektir. Bir de Ali şöyle bir konu var. Şimdi, e, yeni işlemci acaba kaç çekirdekli olacak?
Tabii kaç çekirdek olacak? sekiz mi olacak? on altı mı olacak? otuz altı çekirdekli mi olacak? Belli değil. Bir de çekirdek sayısı arttığı zaman performans gerçekten her zaman artacak mı? O da ayrı bir soru işareti.
Doğru. Benim aklımdaki başka soru da şu Ali. E, biliyorsun piyasada şu an, e, ben açıkçası görmedim dört K çözünürlük, çözünürlüğü beş dakika limiti olmadan kaydedebilen bir telefon görmedim.
Hayır, şu ana kadar çıkan bütün telefonların hepsinde gördüğümüz kadarıyla, test ettiğimiz kadarıyla bir dört K'da beş dakika kadar kayıt yapabilme, sonra ısınıp soğumaya girme var. Hatta, e, bunu bazı kullanıcıların yorumlarında görüyorum. İşte bütün telefonlar ısınıyor diye örnek olarak böyle her telefonun beş dakika limiti konulmuş. Bu hatalı bir değerlendirme.
Evet.
O telefonların zaten üretim amacının ötesinde bir kullanım. Sevgili izleyiciler, Yüksek kalitedeki çekimler için farklı ürünler var. Şimdi Snapdragon serisi devam edecek. Qualcomm yoluna devam ediyor.
Evet.
Dünyanın en büyük işlemci üreticilerinden bir tanesi.
Doğru.
Pek çok firmanın başına bu tür sekiz yüz onda olan gibi durumlar gelebiliyor ama e, doğaldır ki rakiplerine böyle şey yaparken, önceki reklamlarına dalga geçerken kendi başına gelmesi hoş bir durum değil. Umarım on nanometreyi hızlı yaparlar Recep ama henüz haberler çok taze sevgili izleyiciler. Technopat nokta net'te aşağıdaki makaleden, e, aşağıdaki haber bağlantısından haberimizi okuyabilirsiniz.
Ve umarım Ali dört K çözünürlük konusunda beş dakika limiti kaldırır ve G P U'lar daha yüksek bir performansla bize, e, dört K oyun sunmaya başlarlar.
Bakalım dört K oyunu daha bilgisayarda geçemezken cep telefonunda geçmek biraz fantastik geliyor Recep. Önce bence Android ve iOS platformunda daha çok ve daha iyi oyun çıkartmaları lazım.
Kesinlikle. Bir başka haberimizde görüşmek üzere.